Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Fade Gıda teknik analiziyle karşınızdayım. Ee, şimdi Fade Gıda'ya baktığımız zaman altı nokta elli üç ve beş nokta altmış birde, e, destek fiyat aralığımız bulunuyor. E, yedi nokta on dört ve yedi nokta seksen dörtte direnç fiyat aralığımız bulunmakta. Baktığımız zaman altı nokta yetmiş beş seviyesinden bir kapanış gerçekleştirmişiz. altı nokta yetmiş beş seviyesine baktığım zaman e, daha önceki hareketlerimizde burayı bir destek olarak kullanmışız. E, yani tam böyle, e, destek seviyesinde kapatmışız gibi gözüküyor. E, yarın buradan bir tepki alımı gelecek mi? Bunu, e, izlemek gerekiyor, takip etmek gerekiyor. Eğer altı nokta yetmiş beş kapanış seviyemizden bir tepki alımı gelirse yedi nokta on dört direnç, e, fiyatı, direnç seviyesi takip edilmelidir. E, eğer satıcılı bir güne başlarsak, bu aralar makroekonomik verilerde, e, bir hayli, e, sıkıntılı geliyor. Yani işte doğalgaz kesintileri, elektrik kesintileri, e, Fed'in, e, faiz arttıracak mı arttırmayacak mı gibi, e, gündem biraz yoğun makroekonomik verilerde. Satıcılı bir güne başlarsak o zaman altı nokta elli üç ve beş nokta altmış bir destek fiyat aralığı takip edilmelidir. dört nokta altmış dokuzda da bir desteğimiz var. Yukarıdan gelen düşeni henüz kırmış değiliz. E, ama biraz da üçgenimiz daralmış gözüküyor. Yani, e, bu seviyelerden yukarı yönlü bir, e, harekette gelebilir. Tabii bu bahsetmiş olduğum direnç seviyelerinin üzerinde günlük ve haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. Aşağıdan gelen bir desteğimiz vardı. E, bugün itibariyle o desteğimizin altında bir kapanış yapmışız. Bu tabii biraz, e, olumsuz bir rasyo. Şimdi günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman, e, kısa vadede, e, ben genelde beş ve sekiz günlük hareketli ortalamaları dikkate alıyorum. E, baktığımız zaman şöyle yapalım daha net görebilmemiz için. E, beş ve sekiz günlük hareketli ortalamalarımızın altında kapattığımızı görüyorum. sekiz günlük hareketli ortalamamız altı nokta doksan yediye tekabül ediyor. Kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için, e, altı nokta doksan yedi diğer bir ifadeyle, e, sekiz günlük hareketli ortalamamız üze-, üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. L S I indikatörümüze bakalım. L S I'ye baktığımız zaman şu an kırk bir nokta altmış yedi seviyesinde tekabül ettiğini görüyorum ve hareketli ortalamamız da yönünü aşağı çevirmiş. E, Stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız takdirde, e, şu anda aşırı satım bölgesine girdiğini görüyorum. E, sto-, stokastik indikatörümüz iki nokta seksen beş seviyesinde tekabül ediyor. Şöyle yapalım. Evet, daha önce sıfır nokta on üç seviyesine kadar gerilemiş ve buralardan bir tepki alımı geldiğini görüyorum. Yine bu seviyelerden bir tepki alımı gelir. Aşırı satım bölgesinde bildiğiniz üzere hissede bir güç kaybı yaşanır, fiyatı düşer, satışlar artar. Daha sonra hissenin dip yaptığını düşünülen yatırımcılar tarafından bir tepki alımı gelir. altı nokta elli üç seviyesinden ya da altı nokta elli üç ve beş nokta altmış bir destek seviyesinden bir tepki alımı gelebilir.
E, yedi nokta on dört ve yedi nokta seksen dört direnç fiyat aralığı takip edilmelidir. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.